Amerika'da yaşayan Türklere mesajımız var. Çünkü Amerika'da yaşayan Türklerle çok gurur duyuyoruz. Ee, gerçekten çok büyük büyük bir çoğunluğu e, Türk ortalama eğitim düzeyini geçmiş, çok çok yüksek eğitim düzeylerine erişmiş, vizyoner olarak dünyayı çok iyi değerlendirebilecek ve Atlantik ötesi bir ülkede yaşamanın avantajlarını kullanabilecek insanlar. Onlara diyoruz ki biz sizle gurur duyuyoruz ama Türkiye için, Türk demokrasisi için, Türk çocukları için, Atatürk'ün modern Türkiye'si için yapabileceğiniz şeyler olmalıdır diyoruz. Bunun için sorumluluk almalısınız diyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi bu sorumluluk Atlantik ötesinden de icra edilebilir. Ama bir gün Anadolu'ya tekrar dönenler olursa Anadolu'da da çok başarılı bir şekilde icra edilebilir. Yani Türkiye'nin bu bölgedeki, bu coğrafyadaki tanıtımı ama Türkiye'deki yaşanan olaylar karşısında da sorumluluk aşılanması gerektiği, sorumluluk alabilmeleri gerektiği konusunda da mesajlar vereceğiz, veriyoruz, istiyoruz bu konuda. Bu çok özel bir sorumluluk. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum, dünyada demokrasi adına, modernizasyon adına övünülebilecek İslam ağırlıklı nüfusu olan tek bir ülke var. Bu Türkiye Cumhuriyeti. Bu cumhuriyet kolay kurulmadı ve bu cumhuriyeti kuran Türkiye'nin babası Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye kökenli, genlerinde Anadolu olan herkesin bu cumhuriyetin yaşatılmasında hem Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği açısından hem de çok samimiyetle söylüyorum, Orta Doğu'daki barışın geliştirilmesi açısından çok büyük sorumluluk var. Amerika'da yaşayan beş yüz bine yakın Türk vatandaşı da bu sorumluluğa istiyoruz ki bizim kadar ortak olmalılar.
O bağlamda o zaman e, yani Türkiye'nin demokrasisinden bahsediyoruz. E, özellikle bölgede e, bölge ülkelerle karşılaşırsa e, demokratik bir ülke olduğunu söylüyoruz ama on iki Eylül Anayasası'yla yönetiliyor hala. Askerlerin yaptığı anayasayla yönetilen bir ülkede demokrasi nereye kadar gider? Ya da bu niye değiştirilmez politikacılar tarafından?
Şimdi e, Türkiye'de demokrasi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla birlikte ilk işaretlerini vermişti. Ama doğumu bin dokuz yüz kırk altıyı buldu. Her şeye rağmen bin dokuz yüz kırk altıdan bugüne kadar altmış beş yıldır Zaman zaman e, engebeli yollardan geçen, zaman zaman e, Türkçe deyimiyle ikitağlara uğrayan, e, başarısızlıklarla sonuçlanan e, bir demokrasi deneyimimiz var. Ama baktığınızda Avrupa'da da demokrasi böyle çok kolay gelişmemiş. Bu çok doğal bir süreç. Üstelik de e, Orta Doğu coğrafyasında, Türkiye gibi bir coğrafyada ve bir İslam ülkesinde çeşitli nedenlerden dolayı demokrasiyi bütün kurumlarıyla birlikte işletmek, bu noktaya kadar getirmek kolay değildir. Yani askerler tarafından yaratılmış özürlü bir anayasamız var. Ama bu anayasanın bin dokuz yüz yirmi birden bugüne kadar geçtiği safhaları düşünürseniz, örneğin bin dokuz yüz altmış bir anayasası gibi bütün dünyada çok başarılı bir anayasamız da var. O da bir askeri rejim sonrası yaratıldı. Ama bin dokuz yüz sekseni biz bir kayıp olarak değerlendiriyoruz. Bu kaybın düzeltilmesi için de çok ciddi sorumluluklarımız var. iki bin onda, yani geçtiğimiz sene bir deneme yapıldı. Bu da başarısız bir denemeydi. Bence e, demokratik hak ve özgürlüklerin, özellikle hukukun özgürlüğünün, hukuki bağımsızlığın önüne engeller çıkaran bir anayasa değişikliğiydi. Ama dediğim gibi demokrasinin gelişmesi ve yerleşmesi kolay olmuyor. Yani buradan şunu da çıkarabiliriz. Ee, Batı dünyası ne kadar gayret ederse etsin, Türkiye Cumhuriyeti dışındaki İslam dünyasında zorlan ve tepeden inme demokrasi yerleşmeyecektir. Onların da bunları denemeleri gerekecek. Bizim altmış beş yıldır denediğimiz gibi. Özellikle sekülerizm konusunda tavır almaları gerekecek. Bunları başarmadıkları takdirde tepeden inme, e, uygulamalarla ne Irak'a, ne Libya'ya, ne de Mısır'a demokrasinin geleceği konusunda hiç kimsenin iyimser olmaması lazım. Ama biz bu konuda her şeye rağmen başarılı bir ülkeyiz. Ama geriye gidişler olmadı mı? Oldu. bin dokuz yüz seksen, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir ve iki bin on anayasa değişikliği bu başarısızlıkların örnekleridir.
iki bin onu A K P kendine yontmadı mı sizce?
Efendim?
A K P hükümet kendisine yontmadı mı iki bin on değişik?
E, pek tabii ki yonttu. Çünkü yirmi altı tane e, anayasa madde değişikliği vardı. Bunların içinde sadece kabul edilebilir olan üç tanesi vardı. Ama onun ötesindekilerin hepsi, yani ciddi olarak önemli olan, düzeltiyorum, üç tanesi vardı. Bu üçünün de temel hedefi Türkiye'deki hukuk sistemini kuvvetler ayrılığı prensibini ortadan kaldırmak ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası öncesi gibi tamamen hükümetin güdümünde bir hukuk sistemi, bir yargı sistemi yaratmaktı. Bu konuda e, Türkiye'nin aydınları elinden gelen her şeyi yaptı. Ama maalesef özellikle Avrupalı, Batılı dostlarımız tarafından bu anayasa değişikliği yenilikçi, reformist ve demokrat bir anayasa değişikliği gibi yorumlandı.
E, ve bizim korktuğumuz başımıza çok kısa bir zamanda hızla geldi. Şu anda Türkiye'de kimse hukukun üstünlüğünden veya kuvvetler ayrılığı ilkesinden bahsedemez durumda. Yani e, hükümetin yargıç ve savcı atamalarındaki vazgeçilmez üstünlüğü ve mahkemeler üstündeki karara yönelik dayatması çok belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Gene bunlar da e, yani dünyada genellikle bilinen adını kullanmak istemiyorum ama otokrat bir rejimin çok net olarak işaretleridir. Ama batılı dostlarımız da bu konuda aymazlık içindedir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.